Yeni fragman, hikayeyi beklenmedik bir kırılma noktasına taşıyor. Sahnelere hakim olan sessizlik ve ardından gelen ani çığlıklar, izleyiciye bu kez başka bir hesaplaşma geliyor hissi veriyor. Fragmanda özellikle dikkat çeken nokta, Zeynep'in bakışındaki kararsızlık. Firez'le arasında gidip gelen o çatışma dolu ilişki, bir aşk mı yoksa intikam mı olduğunu tekrar sorgulatıyor. Bu sahneler, duygusal yoğunluğun yanı sıra karakterin iç dünyasındaki çatallanmayı da güçlü şekilde hissettiriyor. Halil İbrahim ise fragmanda neredeyse kaybolmuş gibiydi. Gecenin biri karanlığında yalnız yürüdüğü kare, onun artık hem fiziksel hem de psikolojik olarak derin bir yalnızlığa ittiğini düşündürüyor. Üstelik fragmanın sonundaki karanlık silüeti, Zeynep'le arasındaki hesaplaşmanın sadece kişisel olmadığını, hikayenin bu adıma yeni bir boyut kazandıracağını gösteriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.